Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun yavaş yavaş gerçeklere ulaşmaya başlayacak. Ali'nin bulmuş olduğu flash bellek tekrar Orhun'un eline geçecek. Yılan Eda ve annesi ise zafere ulaştıklarını düşünecekler. Aynı zamanda Eda Orhun ile konuşacak kişiyi ortadan kaldırmak isteyecek. Bu yüzden de adamlarına o kişiyi kaçırmasını isteyecek. Diğer bir yandan ise Orhun videoyu izlemek için flash belleği bilgisayarına takacak ve Orhun gerçeklere tekrar ulaşacak. Orhun Hira ile alakalı gerçeklere ulaşmışken maalesef ki çok acı bir olay yaşanmak üzere olacak. Afife'nin gözü öfkeden dönecek. Hira'yı öldürmek isteyecek. Afife Hira'ya bir şey yapmasın, Orhun Hira'yı kurtarsın, Hira ölmesin diyenler videoyu beğensin, her beğeni de Hira'ya bir destek olsun. Maalesef ki yılan Afife'nin öfkesi dinmek bilmeyecek. Bu yüzden de silahını doğrultup Hira'yı öldürmek isteyecek. Tam Hira'yı öldürürken Orhun odaya girecek ve bu duruma müdahale etmek isteyecek. Hira'ya hiçbir şey olmayacak. Belki de Hira çok az yaralanacak ama bundan sonra Afife'nin Orhun'dan çekeceği var. Afife Hira'ya bunu nasıl yaparsın diyerek Afife'ye çok büyük hesaplar sormaya başlayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Afife'nin savunması nasıl olacak? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.